Bu tipi de oynamadık daha önce.
Şuradan mı yıldız kayıyor? Bence o bizi kovalıyor.
Bu tarz oyunlarda. Burada ne var? Hayır hayır hayır.
Aa, yedi kafasını. Yok.
Aa, bak verdi. Tabanca almaya gideceğim.
Hadi gidelim.
Tır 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 tır. Onlar.
Canlarım kalp atıyorum ben de. Bunu al geri gönder.
Oyuncu aile.
Dark Riddle başlıyor.
Evet canlar, Dark Riddle'a yepyeni bir güncelleme gelmiş. Farkındaysanız müziği falan değişmiş. Dark Riddle efsane olmuş.
<laughs>
Bayıldım ya, bayıldım. Sen de bayılmışsın, oynuyorsun. Yeni yeni bir sürü kostüm geldi canlar ama o kostümlerden şu an yok bizde.
Müzik çok iyi arkadaşlar.
Sadece oyuna başlamak istiyoruz. Bak burası bile değişmiş. Her yer değişmiş. Ben normalde oynamak istiyorum. Şu an oyuna bakacağımız için bak bu tipi de oynamadık daha önce. Bir tarz yaratmışsın sen Dark Riddle.
Böyle bir yıldız kayıyor böyle.
Kesinlikle.
Şuradan mı yıldız kayıyor gidiyor.
<laughs> Evet canlar, Dark Riddle'da bayağı bir şey değişmiş biliyor musun?
<laughs>
Evin içinde bir tane evcil hayvan olduğunu biliyoruz ama nerede bilmiyorum.
Allah belanı versin senin.
Onu bulursak onu da seveceğiz ya da o bizi kovalayacak biliyor musun?
Evcil hayvan mı?
Bu tarz oyunlarda, bence de bu tarz oyunlarda canlar evcil hayvan kovalıyor.
Bence o bizi kovalayacak.
Dark Riddle de kovalıyor.
Ya!
Burada ne var?
Bu ne?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk defa gördüm bunu.
Levye!
Bunu açmıyor. Hayır hayır hayır.
Aa, yedi kafasını <laughs> kafasını.
<laughs> Dur şeyle devam edeceğim. Hemen elma ile devam edeceğim. 5 saniye sersemlemiş.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Ben burada anahtarı bulmam lazımdı.
Ya levyeyi görünce kendimi şeyde zannettim ya.
Bak anahtarı burada bunun.
Aldın mı?
Neyde? <laughs>
Nereye koydun anahtarı? <laughs> Ne yaptın?
Ne yaptı lan?
Aldım anahtarı.
Komik mi lan bu?
Kendimi Hello Neighbor'da falan zannettim ya. Nerede anahtar? He?
Aynen anahtar burada. Ya bak.
Levyeyle geziyoruz evimizde.
<laughs>
Bıktık.
Bunları da almaya gerek yok. Bunun şeyi vardı dış tarafta. Bu kutuyla burayı açacağım. Gezegen odası acaba bize yeni güncellemede kutu verecek mi?
Sen ne istiyorsun ya?
Bu o nasıl bir...
Nasıl kırdım ama? Evcil hayvanı bulduk.
Aa!
Anam!
Ha bir dakika.
Minnoş, tatlış, kedi bu.
Kedi mi ne bu? Ya bu var ya, saldırırsa çok korkarım.
Canım. Ama çok masum duruyor tatlı kuş.
Saldıracaksın mı? Saldıracaksın mı? Saldıracağım.
Ay!
Ne oldu?
Geliyor.
Hayır saldırma. Ha sevebiliyoruz.
Tatlı.
Nasıl?
Tatlım.
<laughs> Sevdik ya, sevdik.
Ay çok tatlı. Hırlıyor bak bak ya. Çok tatlısın.
Sen çok tatlısın, bir daha seveceğim.
Evet çok.
Bıktık.
<laughs> Biz de alalım.
Ya.
Biz de kedi alalım.
Hayır.
Niye?
<laughs> Canlar çok seviyorum.
<laughs>
Ben hayvanları gerçekten çok seviyorum.
Ben de seviyorum. Ben de köpek istiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bu sefer onu alamıyoruz. Kediyi de almıyoruz.
<laughs> Buradan gidip aa kilitliydi. Bir saniye yan odadan geçmem lazım.
Evet.
Tamam.
Oradan oraya atlayacak.
Pisicik. Seni de kurtaralım mı kedicik?
Ya Dark Riddle seni de mi buraya tıkadı ya?
Aynen. Dark Riddle var ya, Dark Riddle sen çok fenasın.
Kesin seni de buraya tıkadı değil mi?
Giremiyorum. Girdim.
Geliyor. Dark Riddle geliyor.
Şimdi füzenin devamını koyacağız.
Çok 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 çok.
Bu gezegen odasında açıl. Açıl, çok güzel.
Çok güzel. Geliyor.
Aa bak verdi. Lütfen yeni şeylerden bir şey olsun ya. Yeni kutulardan bir şey olsun.
Hadi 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 lütfen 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 lütfen.
Lütfen lütfen lütfen, ben güveniyorum. Hayır ya.
Ay ya ama bu var.
Bu nasıl bir tip ya?
Sus artık ya.
Bizde vardı zaten.
Evet, renkli, farklı renkli.
Geliyor Dark Riddle.
Beğenmedik.
Beğenmedik. Hakikaten beğenmedik.
Allah razı olsun ya.
Şurayı açalım. Şu an bence müthiş gidiyoruz. Aşağı tarafa gitmem lazım anahtarla.
<laughs>
Burada kilitli.
Mükemmel.
Bu sarı anahtar aşağıdan şey almadık ya.
Pisicik.
Çekmeceden tabanca alacaktık.
Ama anahtar lazım. Sarı anahtar olmadan nasıl alacağız onu?
Bu turuncu anahtar.
Şaka yapıyorum.
Aynen. Bununla şimdi gidip ne yapacağız biliyor musun? Levyeyi nerede kullanacağız biz ya?
Abo.
Canlar, levyeyi ilk defa gördüm.
Levyeyi bence kapıyı açarken Dark Riddle'ın kafasına vuracağız.
<laughs> Kullandık mı ya da levye nerede? Bir saniye.
Levye gitti.
Levye nerede?
Öyle bir şey yoktu bir saniye.
Levye hakka yürümüş canlar.
Allah belanı versin sen.
Levye nereye gitti?
Yok levye.
Levyeyi kesin bir yerde düşürdüm. Onu buluruz canlar ya. O kolay ben.
Ya şimdi mi?
Dark Riddle tam arkamızda.
Şimdi mi?
Tam arkamızda. Tam arkamızda.
Geliyor.
Tam arkamızda. Şurayı açabiliyor muyum?
Geliyor dedim sana.
Açtım.
Geliyor.
Orayı açtım. Çok güzel.
Açıldı mı ora?
<laughs> Açıldı.
Aa burada.
Ha, levyeyi buraya atmışız. Bir dakika.
Niye attın levye?
Dark Riddle. Dark Riddle.
Geliyor, geliyor ama geliyor.
Geleceğim levyeye geleceğim Dark Riddle.
Ama geliyor, geliyor.
Şuradan nereye gideceğim biliyor musun? Şu tabanca almaya gideceğim.
Hadi gidelim.
Tabanca ama Dark Riddle yukarıda mı kaldı?
Aynen, Dark Riddle yukarıda kaldı. <laughs> Dark Riddle'da da bayağı değişmiş. Müzik değişmiş. Levye gelmiş.
Kafamda deli sorular.
Hayır, şey yakaladı bizi.
Ya tık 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 yapıyor.
Tır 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 yakaladı.
Heh, sen anahtar, sen anahtar.
Şimdi sen git. Sen git. Düşman sersemledi.
Hadi.
Ne oldu lan, ne yaptın kendi kendine? <laughs>
Nerede semsemledi? Ay bir dakika, şunu almam lazım.
Semsemledi.
Sersemledi. Konuşamıyorum Dark Riddle.
<laughs> Nerede semsemledin? Dark Riddle.
Şimdi bununla burayı açacağız biliyor musun? Bu da bak yeni gelmiş bence.
Evet, daha önce biz camdan alıyorduk değil mi bunları?
Aynen, şunu bir atayım.
At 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 hepsini al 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 al.
Buradan tabancamızı alalım. Çok güzel.
Ama pil almadın.
Pil var elimde, bir sürü pil var ya, hayal edemeyeceğin kadar.
Var mı? Var. Niye onu
Allah Allah.
Tabanca <laughs> yanlışlıkla atıyorum.
atıyorsun ya? Sen Dark Riddle oynamayalı şey yapmışsın yani.
O kadar uzun zaman oldu ki canlar sürekli yazıyor ya yorumlara.
Aynen.
Oyuncu ailenin tabii canları.
Ama beğenmeyi de unutmayın lütfen tatlışlar.
Unutmuyorlar tabii ki. Onlar can can can.
Canlarım, kalp atıyorum ben de size.
Tabii ki tüm yorumlara kalp atıyoruz. Hepsini okuyoruz okuyoruz. Dark Riddle'a vuracağım.
Ya <laughs> arkadan vurma.
Ça.
Kalleşlik olur, arkadan vurma.
Hayır.
Hayırdır?
Vurdum. Ama çok kötü yerde buldum.
Ya nasıl geçeceğiz?
Geçemeyeceğim.
Bekleyeceğiz mi şimdi? Adam ayılsın diye bekleyelim.
<laughs>
Donu çözülsün diye bekleyelim şimdi ya.
Dark Riddle. Dark Riddle silahımızı doldurduk. Bu da nasıl bir donmuş. Buzdolabı neye koydular sen Dark Riddle, gel gel.
Gül gül öldük.
Dark Riddle arkaya bak.
Ya şöyle şu tarafta bir yerde don.
Ha gel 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 gel. Şurada kenarda bir don kal orada ya. Ha şurada koy, bir kenarından bir geçelim.
Heh. Tam 15 saniye.
Aynen, normal mod
Mümkün değil ya.
oynadığım için 15 saniye şeyde oynasaydık, böyle uzmanda falan çılgında mılgında oynasaydık çok uzundu.
Uhu. Çılgın da mılgın da daha mı uzundu?
Çılgında mılgında çok uzun oluyor.
Olmuyor yani.
Şimdi ben <laughs> biz buradan şey alacağız.
Çılgın da mılgın da yo yo. Çılgın da mılgın da yo.
Şok tabancasını alacağız. Bir dakika, biz levyeyi nerede kullanacağız ya?
Aç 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 aç.
Çok basit ya.
Ya hala levyede kaldın sen. Boş versene dostum.
Aynen, levyeyi biz niye aldık? Bu oyuna levyeyi koydular ama nerede kullanacağız?
Şey mi dostum?
Yine yangınlar yine ben.
Canlar, canlar nerede kullanacağız?
Şey mi dostum?
Yine yangınlar yine ben.
Yangın var yine.
<laughs>
<laughs> Neydi? Bunu al geri gönder.
Bu levyeyi silah aldığım zaman levyeyi bırakıyor biliyor musun?
Aa, niye acaba?
Aa niye? Aa, Dark Riddle geliyor.
Bir dakika. Vuracağım onu. Hayır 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 hayır.
Hayır vuramadın ya.
Hayır, elmam var, elmam Dark Riddle, sen sersemle orada.
Ya elmam elmam elmam.
Bir dakika, bug mı oluştu, ne oluyor? Ha, silah aldım.
Almadın silahı.
Aldım.
Ha doldu.
Dark Riddle gel şurada kenarda bir yerde don. Dark Riddle.
Gel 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 gel.
Hobele.
Ya dondurmadın, yine yakalayacak.
Onu biz de biliyoruz lan.
Hayır.
Çık şuradan.
<laughs> Riski gördün mü riski? Biz oyuncu aileyiz dostum.
Evet gördüm.
Abo.
Çok gelmiyor. Ne riski ya, adam gelmiyor ki.
Gelirsen böyle
Sen ne istiyorsun ya?
vuracaktım. <laughs>
Adam gelmiyor ki, neyin riski?
Canlar canlar, biz bunu bitirdik zaten canlar, biliyorsunuz. Şu an güncellemeyi inceliyoruz aslında. Güncellemede evcil hayvan bayağı güzel olmuş. Ben evcil hayvanı beğendim, bayıldım.
Yani bu evcil hayvan bize bir zarar vermiyor. Kendini de sevdiriyor falan.
Hayır, sevdirebiliyor aynen. Bir manası yok.
20-46.
20-46
<laughs> Fikri var ya. Geldim.
<laughs> Dark Riddle Dondurduk.
<laughs> No.
Donduracağız, donduracağız. Geliyor geliyor.
Anam!
Dondurdum. 15 saniye çok güzel.
<laughs> Kaç 20-46 dedim.
20-46 mı demiştin? Bodrum'a da bakacağız canlar. Bodrum'da değişiklik var mı? 20-46.
Bodrum'a da gideceğiz beraber. Hadi.
Canlar Bodrum'a geldik canlar.
Allah Allah.
Elimizdekilerin hepsi kaybolmuş mu? Hayır, bu duruyormuş ya, bir heyecanlandım.
Hayır ya, niye kaybolsun ya?
Şimdi düştüm.
Ay, şunu düzgünce atlamıyorsun.
<laughs> Beceremiyorum.
Her seferinde var ya aşağı atlıyorsun.
Bak burada var ya bozukluk var aslında, biliyor musun? Bak ne yapmam lazım biliyor musun?
Niye bozukluk olsun ya?
He lan he.
Önce atlayacağım, sonra ileriye gideceğim.
O nasıl hareket lan?
Ya bu senin bilmen gereken bir şey yani.
Atlayacağım, ileriye gideceğim.
Sen bu oyunu senelerdir oynuyorsun demiş.
<laughs> Prosuyum ben. Aynen ya, çok uzun süredir oynuyoruz.
Aynen öyle.
Buradaydı yeşil. Ha yeşil, tamam, çok güzel.
Şuradaydı işte. Orta şeyde değildi. Biz bunları biliyoruz ya.
Ne?
77-29 değişmemiş bence.
77-29 her girdiğimiz şeyde.
Bodrum'da bir şey değişmemiş, var mı?
Aa, uçan bir şey var.
Şu uçanlar da vururuz bak, elektrik mi daha iyi vuruyordu?
Kardeşim helikopter.
Kopter.
Baba yat yeme dedi amca.
Bıktık.
Nerede uçuyor? Kayboldu.
Ne oluyor ya?
Şuradaydı ya, sağına dönsen göreceksin sanki.
Hayır. Seni sinsi kayboldu.
Aa. Sinsi. Seni fethet.
<laughs> Canlar, Dark Riddle'ı seviyor musunuz?
Ay. Yani.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
<laughs>
20-46 mıydı? Hayır, bu alta girişti.
Hayır.
77'li bir şeydi ya. Unuttuk.
77-29.
77-29.
Evet.
Yes baby.
Sen cansın ya, cansın.
Ya ben olmasam ya.
Tamam tamam.
Ha, hayır vuracak.
Devam edemiyorum. Ben tam kendim panonun arkasına saklanabiliyor muyuz?
Nasıl vuruyor? Aynen. Vuracaksın mı? Ne oldu?
Ya, nanik diyormuşum, dönüyormuş falan.
<laughs> Şimdi hemen buradan gidiyorduk. Yeşili açıyorduk. Aynen değişmemiş ya.
Evet.
Çoğu yer neredeyse %90 aynı. Bak vurdum, elektrik bağlantısını kestim.
Yani bence de bura aynı ya.
Ne diyorsun ya?
Koşup gideceğiz, sonra ufka yürüyeceğiz.
Kediyi getirtmiş. Müzikler, hatta buranın müzikleri de aynı, farkında mısın?
Evet, buranın müzikleri aynı.
Buranın müziklerini bile değiştirmemiş.
Depo dolu ne?
Depo dolu ne ya?
Depo
Ne?
dolu ne?
<laughs> Bunlar atalım. Bunlar işimize yaramıyor.
Hangi silah attın?
Bunu da attım. Mavi de attım.
Kardeş. Hangi attın dostum?
Mavi de attım.
Atamadın ki.
Çok güzel. Şimdi bunları da alacağım ama bunlar değişmiş ya. Ya değişmiş diyorum. Aynı.
Değişmemiş. Aa, geliyor.
Dark Riddle geliyor. Düşman içeri girdi.
Geliyor.
Bu da Laxian şeyini takacaktık.
Geliyor dedim. Evet, tak. Tak.
Animasyonlar bile aynı. Değiştirmemişler.
Yani biraz değişseymiş daha iyi olurmuş ya.
Bence de.
Farklı bir şeyler olsaymış.
Bence de canlar.
Bir kedi gördük sanki.
Bir kedi gördük sanki.
<laughs>
Sanki.
<laughs> Dark Riddle'ın yeni güncellemesinde bir kedi gördük sanki.
Gördük sanki.
Başka bir şey yok canlar.
Evet ya.
Eğer devamını zaten bitirdik.
Olsaymış keşke bir.
Devamını biliyoruz. Yeni güncelleme gelirse veya kostümlerden birini çıkarırsak canlar hemen gelecek ama hemen gelmesini isteyen canlar mükemmel sayıda beğeni atsın.
Bence de. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.